Bu ne oğlum? Allah Allah! Sülük gibi yapışmış amına kodumun şey.
Hadi lan çabuk ol.
Lan ne yapıyorsunuz lan? Sahibi geliyor.
I came in like a wrecking ball.
Hocam, müdür, deli anne, şefim. Ertan'ın Deri. Anne parmağım çizildi.
Ay ne yaptın?
Baba kolum koptu.
Abartma lan. Eşşoğlu eşek.
Kalkmışken su da getir lan.
Kalkmışken kumandayı da veriver yavrum.
Kalkmadım, Allah çarpsın kalkmadım. Yani ne yapacaksın? Ne oldu amına? İyi bu ha.
Yalnız orası bayan reyonu beyefendi.
Beyefendi. Annem alıyorum belki. Sana ne? Servet-i Fünun dönemi. Ben de seni seviyorum. Bence gülücük koy. Dersini hocam yapmayın hocam, ne olur hocam.
Kardeşim tişört nasıl?
Göt gibi amına.
Nasıl olmuş?
Ay Ece çok güzel. Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek.